Bugün anladığım üzere üç tane şemadan bahsedeceğiz.
Hı hı.
İsimleri çok cazip. Kendini feda şeması, sağ sol önüm arkam, boyun eğicilik şeması, memleket, onay arayıcılık şeması sinsi olarak daima hepimizde az çok var olan üçlü şema. Bir kere şema ne demek?
Şemalar olumsuz yapılar bir kere.
Hı.
Olumlu bir şeyden bahsetmiyoruz.
Hepimizde var.
Hepimizde.
Değişen oranlarda.
Aynen öyle ve belli bir oranda olması da zaten gayet makul.
Tamam.
Bizim için tamamen belli eşikler var.
Hı hı.
O eşiği aşıldıktan sonrası artık üzerinde çalışılması gereken şemalar haline geliyor ve şemaları oluşturan şey de aslında bizim erken çocukluk dediğimiz çoğunlukla on yaş öncesi ama sonrasında devam eden anne baba tutumlarından doğan yapılar.
Hı hı.
Oradaki bir takım eksiklikler, fark edilmeyen şeyler çocukta belli düşüncelere, belli inançlara, belli tutumlara sebebiyet veriyor.
Tutumlara.
Ve gel zaman git zaman yetişkinlikte de onlar çokça devam ediyor.